Yaban TV izleyicileri, bugünkü avımızda bir adet fare yakaladık. Gördüğünüz gibi. Bu özel, bu Afrika faresi. Bu bölgede yetişmez. Yakalanmazsa çok zordur. Zehirli falan diyorlar ama biz yine tehlikeye attık kendimizi. Gördüğünüz gibi Yaban TV izleyicileri. Şimdi yakaladığımız avı biz tabi doğa sever bir insan olduğumuz için geri salacağız. <laughs> Aynı balık avcıları gibi. Tutuyorsun geri salıyorsun ya. Gel şuraya gidelim. Hayvanı tekrar doğaya kazandıralım. Ha biraz zehirliydi ama o atar onu. Yeşillik ya bırak. <laughs> Gel. Ah saldım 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 saldım.
Lan! <laughs> Ya video açacaktık. Dükkana sen bakalım oku. Dur. Bak eğer bir girerse.
Ana elimi ısırıyor. Saldık. Evet. Şu anda kapanımızı açtık. Bu arada kapanımız reklam olmasın. Sayımın. Sayın Plastiğin.
Fare var çekil. Fare var çekil. Kork.
Sayın Plastiğin kapanıdır. Özel bir kapandır. Türkiye'de ilk kez Sayın Plastik'in üretmiş olduğu bir kapandır. Bu kapan özel bir kapan. Kapağını açtık. Hayvan o kadar alıştı ki yuvaya. Yuvayı terk etmiyor. Şöyle bir tekme vuralım. Aha çıktı gitti. Vallahi kaçtık. Daha sekiyor bak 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 bak. Bak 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 burada burada burada. Fare nerede? Bak burada. Bak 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 daha orada bak bak bak. Hoppa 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 nereye gidiyor? Kendini vuruyor. Tamam. Doğaya kazandırdık. Görmüş olduğunuz gibi üstün teknoloji Sayın Plastiğin kapanı bu fareyi yakaladı.
Bak ya.